Lim on numaradan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşunuza ısırma ama bir limon hala tam ısıramamaya alışmış değil. Cezalı artık sisteme geçiyorum. Ama bir durur musun ya?
Bağırma lan milletin içinde!
Şimdi bugün sizlere uzaktan çağırmayı öğreteceğiz ama şu şekilde uzaktan çağırmayı öğreteceksiniz ama ödül kullanmayacaksınız. Neden? Bunu mesela free uçuşta kullanabilirsiniz. Yani kuşunuzu bahçeye çıkardığınızda tasmasız da olsa, ki tasma takın, bence kesinlikle tasma takın çünkü tasması çok riskli. Yani kuşunuza güvenebilirsiniz ama dışarıya güvenemezsiniz. Mesela kuşunuz kaçtı ya da dışarıda gezdiriyorsunuz. Kedi geldi. Mesela bu bir ağaç olsun, buraya kaçtı. Isırma yeter ama.
Kes lan!
Buraya kaçtı ve bir kedi geldi. Çat diye buradan çağırdığınızda gelmeyecek kuşunuz. O yüzden şu şekilde ona tehlike var, hemen yanıma gel anlamında bir eğitim vereceğiz. Ve bunu havaya attığınızda kesinlikle başka bir yere gitmeden hemen size gelmesini sağlayacağız. Peki nasıl? Bunun için ihtiyacımız olan şeyler bir düdük ve şapka. Bakın gördüğünüz gibi hemen bir düdük ve bir şapka. Bir düdüğe ihtiyacınız var ve bir şapkaya. Şapka olmak zorunda değil. Tişört olabilir, kıyafet olabilir, başka bir şey olabilir ama şapka bence güzel. Hem kafanıza takabilirsiniz, rahatça taşırsınız. Hem küçük hem de kuşunuzda işe yarayacak bir şey. Bunun için düdüğü hemen takalım boynumuza da. Bunu yaparken şapkayla kuşunuzu kafese koydunuz, elinize şapkayı aldınız. Şapka dediğim gibi olmak zorunda değil. Düdüğü çalıyorsunuz. Düdüğü çaldım ve yanıma geldi. Neden? Çünkü bu şapkayla sürekli mesela dolaba mı kaçtı? Yine düdüğü çalarak gidiyorsunuz. Şapkayı onun üstünde tuttuğunuzda o oradan kaçacak, uçmaya başlayacak. Alışık değilse bile, ki birazcık alışık olması gerekiyor. Sıfırdan bunu yapamazsınız. Şapkayla kovalıyorsunuz ve kuş size gelene kadar devam ediyorsunuz. Elinizi havaya kaldırın, daha rahat gelsin. Bu şekilde elinizi havaya kaldırıp parmağınızı çıtlatıp böyle çağırabilirsiniz normal. Ama buna çok gerek yok. Elinizi havaya kaldırın. Yüksekte tutun elinizi ki orada güvende olduğunu hissedeceği için zaten gelecektir. Şapkayla dediğim gibi kovalıyorsunuz ve düdüğünüzü çalıyorsunuz. Düdük önemli çünkü sonra limon gibi sadece şapkayla gelmesin. Düdüğe de alışması gerekiyor. Yine bakın yaptığınızda bunu bu şekilde havaya attığınızda düdüğü çalmaya hazır olayım. Bu arada bunu cezayla karıştırmayın. Yani mesela yasaklı yerler, şu dolap mesela yasaklı. Bakın oraya gitmiyor. Bu yasak, bu ceza. Bu hayır oraya gitmeyeceksin anlamında. Ya başka bir yere gidebilir, parkına ya da kafesine gidebilir. Bu ceza, bu yasaklı yer. Ama bu düdük farklı. Yani düdük oraya gitme, hemen yanıma gel anlamında. Yani yasaklamıyorsunuz düdükle bir yeri. Sadece o anlık oraya gitmemesi gerektiğini öğretiyorsunuz. Yani mesela normalde limon kafesini çok seviyor. Hala daha tam alışabilmiş değil düdüğün sesinden şey yapmaya. Düdüğün sesinden gelmeye. Tabii ben iki gün yoktum. O arada artık çok sıkıntı oldu ama neyse onu toparlarız zaten. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Bu düdüğün önemi şu. Bahçede kaçtığında kuşunuz çok rahat bir şekilde sesinizi duyabilecek. Yani düdüğün sesine bir kere kaçtığında, korktuğunda tepki verebilecek. Yüksek sesle duyduğu için. Hem de sizin sesinizi uzaktan duyup daha kolay siz duyup gelebilecek. Bakın olmadı. Ne yaptım? Hemen tekrardan düdüğü çalıp şapkayla korkuttum oradan. Bu şekilde gelmiyor.
Çünkü daha tam öğrenmedi. İyice bunu pekiştirdikten sonra artık konduğu yerden de gelebilecek ve özellikle kafesini şu an sevdiği için onun için de gelmiyor. Bunun için yine şapkayla korkutacağım. Bakın bu şekilde alıştıracaksınız kuşunuzu sürekli yapıp. Tabi bu hiç ödülsüz yapmanıza gerek yok. Yine çağırıp ödül de verebilirsiniz ama bu uzaktan çağırma, gel buraya deyip ödül vermek başka. Bu başka. İkisinin amaçları da zaten farklı. Bu bir acil dürüm düdüğü gibi, yani acil dürüm, acil dürüm, dürüm, dürüm. Acil durum düdüğü gibi, acil yani hemen yanıma gel, tehlike var anlamında. Oysa yanıma gelmeni istiyorum, emir gibi ya da ödüllü sistem. Yani siz anladınız onu, benim çok kafayı karıştırmaya gerek yok. Beynim yandı zaten. Bu arada hala ısırıyor. Bu şapka onun için tehlikeli cisim ve ceza cismi. Bunu nasıl yapabiliriz? Ben şöyle bir şey deniyorum şu anda. İşe de yarıyor gibi. Isırdığımda şapkayla korkutuyorum onu. Yani şapka geliyor diye. Sanki dayak, dayak geliyor gibiymiş gibi. Beni ısırdığında bakın gördüğünüz gibi bu sefer ısırmadı. Çünkü demin şapka cezası aldı. Bu şekilde kafesini çok seviyorsa demin yaptığım gibi şapkayla korkutabilirsiniz. Bakın bu şekilde şşt diye kızmadığımda gördüğünüz gibi kaçmıyor. Isırırsa ısırdığı gibi cezasını alacak. Gel kızım. Bakın şapkayı gördüğü gibi hemen yanıma geliyor. Çünkü ceza olduğunu biliyor onun için. Tabi ilerleyen süreçte kafesi artık sevmemeye başladığında bu şapka işe, işe yaramayacak. Gerek kalmayacak. Yine aynı şekilde düdüğü çalıp gelmedi mi kafese koyabilirsiniz. Ama şu anlık şapka daha etkili geliyor. Çünkü kafesini gerçekten seviyor. Gördüğünüz gibi eskiden asla bu şekilde kafesine gitmezdi. Yine gitmedi. Olsun. Şunu yere atalım bir dakika. Bakın kafesin kapağını açtığımda buraya kafese gidiyor ve giriyor. Normalde bunu asla yapmaz. Eşinden ayrıldığı için böyle yapıyor ve gerçekten şu anda aramızdaki bütün o bağ gitmiş durumda çoğunluğu. Tekrardan ama alışacak bana. Güven konusunda bir sıkıntımız yok ama sevgi yok. Yani güven var. Güven çok güzel var ama sevgi yok sadece. O da zamanla oluşacak. Yine sizin kuşunuzda da olduğu gibi önce güven sonra sevgi. Bakın dediğim gibi yine son olarak söylüyorum. Kuşu havaya attınız, düdüğü çaldınız, geri geldi. Bu arada ben şunu anladım. Yani o iki gün önce ben gitmeden önce bayağı öğrenmişti. Yani şu şekilde ben havaya attığımda normalde büyük odada atıyorum havaya, salonda. Atıyorum, uzağa kadar uçup geri geliyor. Normalde böyle düdüğü çalmadığımda. Ama ben atıp düdüğü hemen çaldığımda mesela şu kadar gittikten sonra hemen geri geliyor. Çünkü artık bunu anladığını buradan da çözebilirsiniz. Bunu yaptığınızda anlayacaktır. Yani bu zaten geri geleceğinden değil, düdüğü duyduğunda gerçekten geri geliyor. Bunu da ben o şekilde keşfettim. Yani ben bunu attığımda Direkt şu an geri geldi. Bir uzağa uçsun. Genel olarak eğer genel olarak eğer odada uzak bir mesafe varsa, şapkayı düşürdüm. Uzak bir mesafe varsa uzağa kadar gidip öyle geri geliyor. Ama düdüğü çaldığınızda direkt geri geliyor. Yani düdüğü duyduğu gibi pike yapıyor ve size geri dönüyor. Yani eğitim gerçekten, bu eğitim işe yarıyor. Bunu denedim ve gördüm. Size de şu an anlatıyorum. Normalde bugün bin abone özel video yapacaktım. Yani beğenmedim, içime sinmedi pek. Size de benim beğenmediğim şeyi de size izletmek istemedim. O yüzden bin abone için yine tekrardan demin, yani daha önceki videoda söylediğim gibi sizin izlemediğiniz videoda çok teşekkür ederim. Şu anda bin otuz aboneyi geçti. Yani hatırlamıyorum, bin otuz iki falandı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Acil dürüm. Acil dürüm. Dürüm.